Evde de sana böyle sarılmak istedim. O kadar sevindim ki söylediklerini. Annem babam da çok mutlu oldu.
Beni utandırıyorsunuz küçük hanım.
Ben üzülmeyeyim diye destek olmak zorunda değilsin biliyorsun değil mi? Yani ben de annemin yaptıklarını doğru bulmuyorum. Eğer huzursuz oluyorsan...
Sen benim yanımda olduğun sürece ben hep huzurluyum. Benim için evrenin merkezinde hep sen varsın küçük hanım.
Hoş geldiniz Sezer Hanım.
Hoş bulduk kızım.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Celal odasında mı?
Odasındaydı. Ben hemen haber vereyim geldiğinizi.
Yok kızım. Sürpriz olsun.
Nasıl isterseniz.
Sezer?
İşiniz vardı galiba. Bölmeseydim keşke.
Yok. Hayır, hayır. Ee, onu daha sonra da hallederiz de... Senin ne işin var burada?
Evde çok sıkıldım. Hava almaya çıktım biraz. Sonra da ayaklarım beni buraya getirdi. Çok yakışmış.
Görür görmez beğenmiştim zaten. Evlilik yıl dönümümüz için aldım Celal'e. Her sene unuturdum. Bu sene unutmadım ama. Ee, Münevver'di değil mi?
Evet. Ben izninizle işime döneyim.
Otursana.
Kapıya kadar gelmeseydin keşke. Bak toplantın da varmış.
Olsun, dert etme. Ben Demir'e söyledim, o seni eve kadar bırakacak.
Peki. Akşam yemeğe geç kalacaksan haber verirsin değil mi?
Tabii tabii, veririm. Bu ne lakaytlık he? Benim haberim olmadan içeriye nasıl konuk alırsınız siz?
Özür dilerim Celal Bey. Sezer Hanım sürpriz yapmak isteyince...
Ya içeride benim misafirim varsa? He? Ya önemli bir toplantım olsaydı ne olacaktı? Kızım, madem itiraz edemedin, o zaman sessizce arayacaksın beni.
Arkadaşlar, bunu da muhasebeden Osman abiyle İsmet Bey yolladılar.
Esma, bu para ne?
Şey, bugün Münevver Hanım'ın doğum günü de para toplamıştık pasta için.
Öyle mi? Ee, Münevver Hanım nerede? Odasında mı?
Biraz evvel çıktı. Biz de kutlamayı yarın yapalım dedik.
Peki. Söylediklerimi sakın unutmayın, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.